Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Sual, neyin suali? on birinci lemayı takip ediyoruz sabah derslerinde. on birinci lema neden bahseder? on birinci lema Mirkat-ı Sünne, Minhac-ı Sünne. Sünnetin basamaklarıyla sünnetin yolundan bahseder. Biz yedinci nükteyi okuyoruz inşallah. Oraya gelmişiz. yedinci nüktede iki bölüm okuduk. Orada ne diyordu? yedinci nüktede sünnet-i seniye edeptir. Sünnet-i seniye, menabi din, ahkam-ı şer'iye, ahkam-ı Kur'an ve esrar-ı Kur'an'dır. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in fiilleri, halleri ve kalleri dinin kaynağı, şeriatın hükümleri ve Kur'an'ın sırlarıdır. Ve Üstad Hazretleri bu yedinci nüktede sünnet-i seniye edeptir diyor. Edep. Her insanın yaşamış olduğu toplum yapısı içerisinde örf ve adetlerin karışmış olduğu değişik değişik fiiller, haller ve kaller vardır. Peki Allah katında kabul gören edep hangisidir? İşte sünnet-i seniyedir. Çünkü Cenab-ı Hak bu yaratmış olduğu mahlukatı en mükemmel bir sanat suretinde yaratması gösteriyor ki yarattığını eksiksiz ve kusursuz görmek istiyor. En mükemmel şekilde. Yani bir mahlukun olabileceği en mükemmel şekil nedir? O şekilde görmek istiyor. E bu mahlukatın içerisinde insan denilen olay. Elbette ki insanların fiilleri, onların halleri, onların kalleri, konuşmaları, değil mi? Kendi aleminde, aile içinde. Ana babasına karşı, arkadaşlarına karşı, komşusuna karşı, medreseye karşı, hocasına karşı, akrabalarına karşı, toplumun içerisinde nerede yer alıyorsa her bir yerde takılması gereken fiiller var. Konuşma şekilleri var ve haller var. Bunlar nedir? Değil mi? Hangi ölçüye göre olsun ta ki Cenab-ı Hak ne yapsın? Kabul etsin. İşte biz bunları gördük. Sualde de diyordu ki her şeyi bilen ve gören ve hiçbir şey ondan gizlenemeyen Allemul Guyub'a karşı edep nasıl olur? Her şeyi biliyor, her şeyi görüyor, hiçbir şey ondan gizlenemiyor. Böyle gaybı bilen Allah'a karşı edep nasıl olur?
Niye bunu söylüyor? Ha, sebebi hacalet olan haletler ondan gizlenemez. Değil mi? Biz şimdi insan olarak insanlarla böyle yan yana geliyoruz. Sebebi hacalet olan hallere sahibiz. Yani insanlar görse, insanlar bilse, anne babam bilse, beni o haldeyken görseler, utanmayı netice verecek haletler bizde mevcut. Bu sebebi hacalet olan haletler Allah'tan gizlenemez. İnsanlara karşı gizlendik, yalnız kaldık. Ondan sonra duvarlar var, evler var, odalar var, tuvaletler var, lavabolar var, bilmem neler var. İnsanlardan kendimizi ne yaptık? Gizledik. Sebebi hacalet olan haller bu şekilde setredildi, gizli kaldı. E Allah'tan gizlenmemiz mümkün değil. Edebin bir nevi tesettürdür. Mucibi istikrah halatı setretmektir. Edebin bir nevi de nedir? Tesettürdür. Örtünüyoruz. Niye örtünüyoruz? Edep bunu gerektirir. Değil mi? İnsan üzerine hiçbir şey olmadan, örtünmeden sokağa çıkar mı? Belki kendi anne babası dahi olsa yanında o şekilde oturabilir mi? E bak nedir? Edebin bir nevi tesettürdür, örtünmektir. Mucibi istikrah, yani insanların tiksineceği halatı, halleri o örtünmek ile ne yapmaktır? Setredip örtmektir. Allemul guyuba karşı tesettür olamaz. Bütün gaybı bilen Allah'a karşı sen ne kadar üzerine kat kat elbiseler de giysen, Allah senin içini dışını görüyor mu, görmüyor mu? Biliyor mu, bilmiyor mu? E peki insanlara karşı edep dedik, gizlendik, örtündük, duvar arkasında olduk. Peki Allah'a karşı edep nasıl olacak? Her şeyi görüyor ve biliyor. Ne yapmak lazım ki? Biz Allah'a karşı da edepli olalım. Ya Allemul guyuba karşı dedi, tesettür olamaz. Üstad Hazretleri el cevap ve evvela dedi. Biz onu ne yaptık? Okuduk. Ondan sonra değil mi? Saniyen kısmına geldik. İkinci olarak merak ediyorsanız o evveladaki cevabı ne yaparsınız? Okursunuz veya dinlersiniz. Saniyen ikinci olarak nasıl ki bir tabip doktorluk noktasında bir namahremin en namahrem uzvuna bakar ve zaruret olduğu vakit ona gösterilir. Sıfatı ne? Doktor.
Ya o doktorluk hasiyetiyle nasıl ki bir tabip doktorluk noktasında bir namahremin, değil mi, en namahrem uzvuna bakar ve zaruret olduğu vakit, hayat memat meselesi olduğu vakit ona ne yapılır? Gösterilir. Hilaf-ı edep denilmez. Bu kadın edepsizlik yapıyor denilir mi? Çünkü o doktordur. Burada bahsettiğimiz olay nedir? Tıbbın edebidir. Değil mi? Hilaf-ı edep denilmez. Belki edebi tıp öyle iktiza eder denilir. Belki tıbbın edebi ne yapar? Öyle iktiza eder denilir. İşte belki edebi tıp ne yapar? Öyle iktiza eder denilir. Fakat o tabip, o doktor efendi, doktorluk sıfatı yoksa reculiyet ünvanıyla, yani erkek olduğu için, bende erkeklik var, erkek ünvanıyla veya işte yahut vaiz ismiyle, ben vaizim, caizdir bana denilse olur mu? Ya doktorluk hasiyetiyle, haysiyetiyle ne yaptı? Tıbbın edebi ona müsaade etti. Fakat reculiyet, erkeklik ünvanıyla yahut vaiz ismiyle yahut hoca sıfatıyla o namahremlere bakamaz. Ya. Ona gösterilmesini edep fetva veremez. İşte bir reculiyet, erkeklik, vaiz veya hocalık sıfatıyla bir doktorun doktorluk sıfatından dolayı bir kadının namahrem uzvuna bakması gibi diğerlerin, değil mi, aynı işi yapmaya kalkışsa edep onlara ne yapmaz? Fetva veremez. Demek ki bazı sıfatlar, bazı isimler namahrem gözüken şeyler için edepsizlik değil, edebin kendisi oluyor. O tıbbın bunu, tıbbın edebinin bunu gerektirmesinden kaynaklanıyor. İşte yoksa reculiyet, vaiz, hoca gibi sıfatlardan dolayı ona gösterilmesini edep ne yapamaz? Fetva veremez. Ve o cihette ona göstermek hayasızlıktır. Adam doktor değil, erkektir diye, vaizdir diye, hocadır diye, caizdir diye ona göstermeye kalkışmak nedir? Hayasızlıktır, edepsizliktir, utanmazlıktır. Ya öyle de aynen bunun gibi de. Yani meselemiz ne? Allah'a karşı nasıl edepli olacağız? Allamul guyuptur. Her şeyi görüyor ve biliyor. İnsanlara karşı gizlilik veya tesettür. Bunlar edebin bir neviydi. Bunlarla insanlara karşı aramızda bir edep kuruyoruz. Edepli bir şekilde oluyoruz. Allah'a karşı edep ise madem Allamul guyuptur, nasıl olacak? Her şeyi görüyor ve biliyor. İşte öyle de bu misal gibi de Sani Zülcelal'in çok esması var. Eksiksiz ve kusursuz olan, kainatta zerre kadar şirki kabul etmeyen, kainatın sanatkarı olan Allah.
Allah'ın nesi var? Çok esması var. Yani ne oldu? Bir insanın tebabiyet, doktorluk, reculiyet, erkeklik, vaiz, ondan sonra hoca gibi sıfatları vardı. Bu sıfatların içerisinde ancak bir sıfat itibariyle namahrem uzvunu gösterebilirdi. Bu hayasızlık, edepsizlik değildir denirdi. Diğer isimleri itibariyle, değil mi? Diğer sıfatlar itibariyle elbette ki edepsizlik olur. Peki Cenab-ı Hakk'ın pek çok esma sıfatı yok mu? Bazı isimler ve sıfatlar elbette bunu gerektirmez mi? Görmeyi, bilmeyi, her şeyi bilen Allah nazarından kaçınılmaz. Peki ne yapalım ki? Cenab-ı Hakk'a karşı edepli olalım. Çünkü Allah'a karşı edepsizlik günah olarak ortaya çıkar. Yapmış olduğun günahlar Allah'a karşı bir edepsizliktir. Peki Cenab-ı Hakk'ın hangi isimleri, Şafi ismi hastalanmamızı gerektirdiği gibi bazı isimleri yok mudur? Günah işlemeyi, tövbe etmeyi gerektiren. Ta ki edebin çizgisi içerisinde kalmış olalım. Ya bu edep lekesi bizden ne yapsın? Değil mi? Edepsizlik suretinde o leke bizde gözükmesin, silinsin. Öyle de Sani Zülcelal'in çok esması var. Her bir ismin ayrı bir cilvesi, ayrı bir görüntüsü var. Sanatı olan mahlukatta, özellikle insan üzerinde, her bir insanın, değil mi, üzerine gözüken o ismin farklı farklı nesi varmış? Ayrı bir cilvesi var. Mesela Gaffar ismi günahların vücudunu, ya günahları örten ve affeden Allah. Çok bağışlayıcı olan Allah. Hangi isimle hitap ederiz? Gaffar. Sen Gafur Rahim'sin. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın Gaffar ismi neyi gerektiriyormuş? Günahların vücudunu. Değil mi? Hanzale ismindeki sahabe Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gelmişti. Ya Ebu Bekir dedi, Hanzale münafık oldu. Allah Allah. Niye kendine öyle diyorsun dedi. Biz dedi Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın yanında. Onu dinlerken diyor. Acayip acayip hallere giriyoruz. Dünya bizim gözümüzde yok. Madde, para, lezzet, zevk, şudur budur, hanım, çoluk çocuk bilmem ne. Allah Allah. Orada böyle bir, değil mi? Bir iman tekemmülü, bir ibadet aşkı, Allah'a yalvarma isteği, kendimizi öyle bir haleti ruhiyede buluyoruz ki o alemden kolay kolay çıkmak istemiyoruz.
Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan çoluk çocuğumuza, ehlimize, işimize, gücümüze, sokaklara, değişik yerlere bu manada çıkıldığı zaman bizde o hal kalmıyor. Haram oluyor. Günahlar işliyoruz. Değişik haller bizde gözüküyor. Allah'ın Resulü'nün yanında böyleyiz. Onun dışında böyle günah, gaflet, bilmem ne bunlar oluyor. E biz şimdi münafık değil miyiz? Ya Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ne dedi? Aynı şey dedi bizde de oluyor. Allah'ın Resulü'nün yanındaki halimizle çoluk çocuğumuzun yanındaki başka yerdeki hallerimiz aynı olmuyor. Farklı farklı gafletler oluyor, değişik haller oluyor. E gidelim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ne yapalım? Soralım dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Bir öyle, bir böyle dedi. Ya siz dedi, eğer yanımdaki gibi bulunduğunuz her yerde o haleti muhafaza etseniz, günaha ve harama girmezseniz, melekler siz yatağınızın içerisindeyken, sokakta yürürken gelirler size musafaha ederler. Ya Allah sizi yok eder, yerinize günah işleyip tevbe edecek kullar yaratır. Çünkü onun Gaffar ismi elbette ki günahların vücudunu gerektiriyor. Bu ne demektir? Günah işle mi demektir? Hayır. Sen günah işlememek için ne yapacaksın? Elinden geleni yapacaksın. Edepsizlik günah işlemektir. Ama günah işlediğin zaman istiğfar ile dönmesini bileceksin ki o istiğfarı Allah'ın Gaffar ismi istiyor. Affetmek istiyor. Haram işlersin, günah işlersin. Namaz kılarsın, kıldığın namaz o günahları eğer ciddi bir tevbe sahibiysen siler. Allah Allah. Bir kötülük yaptın, hemen peşinden bir iyilik yap. O iyilik hemen ne yapar? O kötülüğü siler. Allah Allah. Bak, Cenab-ı Hakk'ın öyle isimleri var ki bu isimleri neyi gerektiriyormuş? İnsanlardaki kusuratın, günahın, değil mi? O kusurların vücudunun olmasını ister. Gaffar ismi günahların vücudunu ve Settar ismi kusuratın bulunmasını iktiza ettikleri gibi. Ya Settar, yani Cenab-ı Hak örtüyor, değil mi? Bak şu anda örtmese nasıl yan yana gelip böyle oturacağız? Çünkü insanlar bildiği, duyduğu zaman, gördüğü zaman utancımızdan yan yana gelmemiz mümkün olmayan ne kadar haller oluyor, kusurlar oluyor. Ya bu böyle miymiş? He öyleymiş. Sende sanki yoktur. Herkes de öyle. Örtmek istediği, gizlemek istediği çok şeyleri var bu insanların.
İşte onların da vücudunu Cenab-ı Hakk'ın Settar ismi istiyor. Ya her şeyi bilen Allamül Guyub. Gaffar ismi, değil mi? Günahların vücudunu ve Settar ismi kusuratın bulunmasını iktiza ettikleri gibi Cemil ismi de çirkinliği görmek istemez. Cenab-ı Hakk'ın Cemil ismi değil mi? O güzeldir, güzeli sever. Çirkinliği görmek istemez. Ya değil mi? Cenab-ı Hak güneşi doğdurur. Güneşten feyzini alan çiçekler güzel güzel renklere girmek suretiyle etrafa güzel kokular yayarlar. Kabiliyetsiz, yapısı kıymetsiz, leş gibi olanlar da güneşin ışığı vurur vurmaz çöplükte pis pis kokarlar. Onların kabiliyeti de bu. Ya. E, güneşin ışığında koku, kir, leke, siyahlık, taaffün, böyle haller var mı? Yok. Nereden çıktı ortaya bunlar? Muhatabının, değil mi? O çöpteki, ondan sonra eşyanın, mevcudun kabiliyetsizliğinden ortaya çıktı. İnsanlarda da böyle haller var. Hele hele ehli küfrün o vahşetleri, zulümleri, değil mi? Ahlaksızlıkları, çirkefleri. Elbette ki bu gibi şeyler ne oluyor? Kusurlar, değişik şeyler oluyor. Etkilenmiyor musun? Etkilenmiyorum desen yalan olur. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın Cemil ismi de çirkinliği görmek istemiyor. Bu insanlar, Allah'a kul olanlar, Allah'ı yansıtsınlar. Kendilerine bakıldığı zaman akla yalnız Allah gelecek şekilde ne olsun? Fiilleri olsun, halleri olsun, tavırları olsun, konuşmaları olsun. Bulunduğu zeminler hep böyle olsun. Bulunduğu yerler hep böyle olsun. Peki her yerde görünmesi gereken ölçü, hüküm nedir? İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselam sünnet-i seniyesidir. O sünnet seni edeptir, edep. Onun dahilinde olduğumuz zaman Allah'a karşı edepliyiz demektir. O edebin içerisindeyiz demektir. İşte Cenab-ı Hakk'ın Cemil ismi de çirkinliği ne yapmak istemez? Görmek istemez. Latif, Kerim, Hakim, Rahim gibi esma-i cemaliye ve kemaliye mevcudatın güzel bir surette ve mümkün vaziyetlerin en iyisinde bulunmalarını iktiza eder. İşte Cenab-ı Hakk'ın latif. Yani böyle nasıl insan karşıdakini soğuk bulmak istemez? Ne derler? Değil mi? Elektrik alıyorum derler.
Muhabbete engel bir görüntü olmasın yeter. İşte bu latif, böyle kerim, ikrama uygun, ondan sonra hakim, o hikmete uygun ve rahim, o şefkat ve merhameti gibi Cenab-ı Hakk'ın esma-i cemaliye ve kemaliye, hem cemali olan isimleri hem de kemali olan isimler ki yarattığı sanatını en mükemmel şekilde görmek istiyor. O mevcudatın güzel bir surette ve mümkün vaziyetleri, yani bunlar imkan dairesinde yaratılan mahluklardır. Ne kadar cemilli olabilirler, ne kadar kemal sahibi olabilirler, ne kadar güzel ve ne kadar mükemmel olabilirler? İşte o mümkün vaziyetlerin. Çünkü Allah gibi eksiksiz, kusursuz değil bu kullar. Ama mümkün vaziyetlerin en iyisinde bulunmalarını bu latif, kerim, hakim, rahim isimleri o mümkün vaziyetlerin en iyisinde bulunmalarını iktiza ederler, gerekli kılarlar. Ve o esma-i cemaliye ve kemaliye ise melaike ve ruhani ve cin ve insin nazarında güzelliklerini mevcudatın güzel vaziyetleriyle ve hüsnü edepleriyle göstermek isterler. Ve o isimler, değil mi? Cemali isimler ve kemali isimler. Hem melaike, hem ruhani, hem cin ve hem de insin, insanların nazarında o güzelliklerini, o mevcudatın güzel vaziyetleriyle, yani vücut verilen bu mahlukat ne kadar güzel olabilir, ne kadar mükemmel olabilir? Çünkü mahluktur. Onun olabileceği en mükemmel, en cemalli, en güzel, en sanatlı şekilleriyle, değil mi? O mevcudatın güzel vaziyetleriyle ve hüsnü edepleriyle, yani edebinin takınmış, edebin en güzeliyle göstermek ne yaparlar isterler. İşte peki nasıl yapacağız bunu? Ne yapalım ki? O cemali ve kemali isimler, güzellik ve kemal noktasında. Değil mi? Allah'a ait olan edebimizi ortaya koyacak bir şekil ve tarz, bir usul olsun. İşte sünnet-i seniyedeki adab, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesindeki adab. Nerede olursan ol, oradaki Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın o meseleye, o noktaya, o zemine, o zamana te- şey yapan, değil mi, temas eden sünnet-i seniyesindeki adab ve edep nedir? Ne yapmak lazım? İşte sünnet-i seniyedeki adab bu ulvi, bu yüksek adabın işaretidir. Böyle bir adab içerisine girip edeplenmek istiyor musun Allah'a karşı? İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın Sünnet-i senindeki adab, o edepler bu ulvi adabın edeplerin nesidir? İşaretidir ve düsturlarıdır ve numuneleridir. Evet, hem işaret, hem düstur, hem misalleridir. Sen Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesine ve sünnet-i seniyesinin içerisindeki o adaba uyduğun zaman sen Allah'a karşı da edeplisin. Ne? Ama tamamen edep perdesini yırtmış, haya damarını yırtmış. Allah'ın emirleriyle alakası yok. Allah hayatına karışmasın, o da kim haşa. Ya. Bunlar senin o takılmak istediğin edebe karşı ne yaparlar? Elbette ki hoşlanmazlar. Burun kıvırırlar. Ya. Onun için değil mi? Böyle bir zaman dilimi içerisinde. Fesad ümmet zamanında. Kim benim sünnet seniyeme sarılsa, temessük etse yüz tane şehidin ecrini kazanır. Hadi bakalım toplum içerisinde o sünneti yap bakalım. Ne kadar sabredip yapabileceksin? Alay edildiği zaman, hakaret edildiği zaman, burun kıvrıldığı zaman, aman onlar değil mi beni kabul etsin diye. Ne kadar kendini terbiyelendireceksin? Ne kadar Allah'a karşı edebini muhafaza edeceksin? Bizi insanların edepsizliğinden dolayı Allah'a karşı edepsiz olmadan nasıl şu ömür sermayeni tüketeceksin? İşte bu, bu zamanda nedir? Büyük bir imtihandır. El Fatiha ma salavat.